Manisa'dan tüyleri diken diken eden korkunç bir haber geldi. Kula ilçesine bağlı Narıncalıpıtrak Mahallesi'nde bunalıma girdiği ve psikolojik sorunları olduğu iddia edilen İbrahim Sancar, sabah saat 05 sıralarında eşi Zeliha Sancar'la çocukları Kader Sancar ve Fırat Sancar evde uyuduğu sırada eline aldığı kolonya şişesiyle evi yaktı. Evden alevler yükseldiğini gören mahalleli vatandaşlar durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirirken, kısa sürede olay yerine gelen Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kula İtfaiye Amirliği ekipleri yanan eve müdahale ederek çevredeki evlere sıçramadan kontrol altına aldı. Evi yakan baba İbrahim Sancar'la evde bulunan anne Zeliha Sancar'la çocukları Kader Sancar ve Fırat Sancar, ekipler ve vatandaşların yardımıyla yanan evden çıkarılarak ambulansla Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Evi yakan baba İbrahim Sancar, Kula Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamazken, anne Zeliha Sancar 3. derece yanık vakasıyla Manisa Merkezefendi Devlet Hastanesi'ne, vücudunun çeşitli yerlerinde yanıklar oluşan 3 ve 6 yaşındaki çocuklarsa İzmir Doktor Behçet Uz Çocuk Hastalıkları ve Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Ağır yaralı olarak İzmir ve Manisa'ya sevk edilen anne ile çocuklarının hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.